Merhaba. Ee, arkadaşlar bu videoların devamı bunu biz editleyeceğiz. Bu Eylül'ün bana çikolata ısmarlaması uğruna açılmış bir video. Çünkü dedi ki mahallede elektrik yok.
Şimdi bakın. En baştan anlatayım.
Gözleri doldu. Anlat. Eylül ağlama.
Şimdi biz yürüyorduk Berber Nasri'nin önündeyken bir baktık ki Güneş Market'le Sefa Abacı kapkaranlık. Ben de dedim ki lan gelsene şeye.
Bim'den almayacaksın mı? Nereden alacaksın?
Yo ne gerek var ben yok. Ben de dedim ki net elektrik yok.
Ben dedim ki var.
Bu dedi var. Ben dedim ya kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hmm, en pahalısından. En.
kırk liram var sadece, ona göre şey yap.
Tamamdır. Ne alalım? İki kalalım o zaman.
Çikolata al bak.
Tamam. Live alayım mı? İki tane live alayım. Bir kırk liram var ama. Benim on liram var.
İstediğinden al canım.
Tamam, benim on liram var işte. Bak bir de ben ısmarlıyorum.
Ya ne kadar romantik.
Bir tane live var. kırk liram mı var?
Evet bebeğim. Nasılsın abla?
Hayatım bir fiyatına yirmi beş
yirmi
yirmi beş.
olmazsa yirmi beş değil mi?
beş abla. Hı hı.
Tamam canım. Evet.
on. Dur beş burada. Diğer beş de burada.
Tamam canım, bereketli
Kolay
Kolay gelsin.
olsun. Sağ olun.
gelsin.
Baba baba.
Evet. Eylül bana çikolata ısmarlar diye gittik. Ben yarısını <laughs> yarısını ben ödedim.
Ya ne yapsa on T L verdi sadece ya. Senin şeref. Hem de namus yok ya. Oğlum sadece sadece on T L ödedim lan.
Ya namussuz sensin.
Lan bu kadar mı cimri olma, al al.
Ya ben mi cimriyim?
Allah'ın belası.
Ben mi cimriyim? Bana ısmarlamak için gidiyoruz.
Neyse arkadaşlar sonra ben dedim yok. Güneş Marketi elektrik karanlık dedim, net yok. Sefa Abacı da karanlıktı. Sonra biz mahalleye girdik. Ve mahallemizin kraliçesi Seren abla bizi durdurdu. Dedi ki kermes nasıl geçti kızlar? İyi abla dedi.
Dedi.
Seren canım arkadaşım dedi ki abla elektrik var mı dedi. Var canım dedi o da. Çok kibar bir.
Canısıyız. Bu arada canısıyız hemen.
Çok seviyorum.
Ay.
Oo, Hasan piyasaya çıkmış.
Mesajlara bak lan.
Ben şimdi kendime kahve yapayım. Hayır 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 bak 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 bak. O zaman direkt gidelim, hiç geçmeyeceğim.
Tam geçme.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Şu an erkeğin burası şurada şurada var.
Niye?
Aram olacak gibi Gülşah saklayın dedi.
Oğlum Gülşah'a inanmıyor ya. Gülşah şeytan abi inanmış Gülşah. E git ya valla gelme sen gelme ya. Mahallemizin ço- mahallemizin çocukları, Atıf'ın kuzişleri, mahallemizin diğer prensesleri falan filan. Karışık bir mahalle. Benim mahallem değil aslında ya. Ben aslında bu mahalleden değilim de.
Hey.
Ee, bizim benim mahallem sayılır. Bakın arkada Atıf'ın kuzenleri. Cavlaklar.
Canım.
Cavlaklar arkada. <laughs>
Lan bu var ya David Çınar'ın da akrabasıymış ha.
Ya nereden akraba?
Oo çılgın derin işler.
Ne yapıyor bunlar lan?
Bilmiyorum. Torpil mi bu? Torpil mi? Patlayacak mı?
Patlı.
I'm sexy and I know it.
Yakışmıyor.
Ya sen o var ya o.
Kanka o fişek değil mi ya?
He. Bir yakın da siz izleyelim.
Yapmıyorken daha demin, daha demin yaptım. Çok güzel ama.
Yine yapın.
Abi işte yapmaya çalışıyor.
Yapın işte.
Birden oluyor elimizde patlarsa var ya.
Hadi bekliyoruz.
Kırmızı bir şey çıkıyor abi.
Ne demek yapmayacağım?
Abi peçete yok.
Hadi yapana kadar bekliyoruz sizi.
Bak burada yap.
Bize ilk
Bak burada yap.
Şöyle büyütsem mi?
bize ilk deneyimimizi yaşatın. Hiç görmedik böyle bir şey. Nerede sen nerede oturuyorsun?
I'm sexy and I know it.
Nasıl? Yalan söyle.
Alın benim size gidin evde.
Evde.
Evde yakamam, annem beni döver.
<laughs> Bakayım içine.
Siz yakacaksınız.
İçini göster.
Ben yakamam. Ben üşeniyorum.
Videoyu çekmesen daha iyi olur da.
Bunu YouTube'a atacağım ha.
Bizim YouTube...
Ya sen sen, sen siktir.
<laughs> Niye küfür ediyorsun ablacığım?
Dokuz musun siz?
on bir.
Ben de on bir.
O da on bir. Biz ana sınıfında aynı şeydeydik.
Nasıl lan?
Melek.
Melek.
Hasan.
Gerçekten mi?
<laughs>
Wow. Wow.
I'm sexy and I know it.
Evet.
YouTube'a atacağız ha, YouTube hesabımız. Lan küfür etmeyin vallahi.
I'm sexy.
Bak hesabı daha bugün açacağız ama.
Açayım. Tam ben açayım. Sen ne zaman buradasın?
Hadi aç aç.
Açacağım sana vereceğim.
Valla lan bak oraya gelirsem kötü olur ha.
Masa var. Ne?
Hadi.
Aa, aa.
Dur <laughs> dur kıpırdama kıpırdama.
Tak tak kapıda kim var?
Meleğin saçı dala takıldı.
Dal bana takıldı. Lülemi de içine ettin. Bak Allah için bak bak. Sa Allah, Allah için bak ne olmuş saçıma bak. Bak.
Oğlum o çocuk nasıl seninle aynı yaşta lan?
Aynı yaşta işte.
Lan ben minnacık duruyor.
Narin var ya.
Hı hı.
Onun kuzeni.
Kanka çok küçük duruyor. Ben inanmadım hatta. Şaka gibi.
He, ben de. <laughs> Bize bize dedi ki siz dokuz musunuz dedi. Nasıl yani fıstık tanesi?
Bu arada benim bacağım kadar arkadaşlar.
<laughs> Elim bacı.
Göster bacağımı. Valla burama geliyor. <laughs> Bir metre.
Anlamadım fıstık tanesi.
Çok, bu arada çok kısaydı lan. Oğlum o nasıl birinci sınıf lan?
on bir işte.
Ama yandaki küçük çocuk da çok terbiyesizce konuşuyordu.
Bir ara.
Göreceğiz. Ben sanal alemin kralıyım.
Şimdi size bir anımı anlatmak istiyorum.
<laughs>
Bir ara
Durmadan size çarpacak.
Çıl, yavaş sür yavaş.
size bir anımı anlatmak istiyorum.
Bir şey diyeceğim, Karagül biraz ileride Karagül dansı yapacağım. Ama bir, ama biraz ileride.
Sözü aldık. Video sözünü de aldık.
Merhaba. İyiyim abla, sen nasılsın? Defne nasıl? Nerede? Selam söyle.
Arkadaşlar ee, ne diyecektim? Bir ara benim hesabımı ben bir hesap açtım.
Buradan uzaklaşalım da Karagül dansı yapacağım. Döner yiyince kendime geldim bu ara.
Normal bir hesap. Ben normal bir hesap açtım bir ara, tamam mı? Yani priv hesabı gibi bir şey açtım. O zaman dedim ki daha takipçim yok, bir işleteyim birilerini. İşletmeye çalışırken yanlışlıkla bana işletmeye çalıştığım arkadaşın arkadaşı bir link yolluyordu.
Saçı dala takıldı.
Link yolluyordu. Linkte de virüs varmış. Telefonumu virüs kaptıracaklardı. Öyle bir anıydı. Sonra benim olduğumu anladılar. Anlamasalar linke tıklardım. Ben maldım.
Melek'in evinin lavabosuna gireceğim.
Ben malım çünkü. Sen kapımız niye açık? Biz
Oh my god. Bak bir şey diyeceğim. Burada kimse yok. Şimdi araba geçsin Karagül dansı yapacağım.
bu arada mahallemi çekmek istemiyorum. Utanç verici bir des. Annem soba yıkıyor.
Şaka mı? Bileyim mi ben evde daha iyisini yaparım.
Allah seni.
Şu an ayıp.
Tamam şimdi gidelim. Çekeceğim size.
Valla Sibel kraliçe çizmeleri.
E, benim elim.
İşte
Saçlara bedava. Boya parasız.
şey e, reklam yapıyor.
Makyajlara bedava. Gel gel.
Anne bana bir e, kara şey kara göz.
Sen, sen niye geldin, annen gelmedi?
Anne bana siyah göz makyajı yapabilir misin?
Bak.
Ya anne.
Tamam biz eve gidiyoruz.
Siz mi aradınız?
Biz, biz eve gidiyoruz o zaman. Annem arıyor.
Bay bay.
Siz mi aradınız beni?
Evet.
Sen internetin niye kapalı?
Telefonundan oldu. Annemin telefonuna kuzenim virüs soktu.
Abin, abin dedi
dört yaşındaki kuzenim virüs.
Ben yapardım.
ki Melek gelsin.
Göster.
I'm sexy and I know it.
Mahallesindeki insanlar zombiye benziyor bu arada. Bir tane kadın var tam nenelerin evinin karşısında oturuyor böyle.
Ver detay abi.
Tamam mı? Bu kadın oha lan saçları ne güzel çıkıyor.
Hmm, dur çekeyim seni bir. Hocamın güzelliği, asaleti.
Böyle durmuştu. Meleğe dedim. Melek bak diye o da bu sırada bize bak.
Adam duydu çünkü. Adam duydu.
Oğlum bunlar yine barut patlatıyor ya.
Barut pat demin çekememiştim.
Ya sen konuşma lan.
Şimdi çekiyorum.
Aha.
Abla çek abla.
Babalar.
Instagram'da paylaş.
Gergin
Ta
Lan söyle lan. Oraya gelirsen seni parçalarım.
uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan
Hayır ama hesabında bizi bizi tercih ediyorsunuz ama.
Düzgün konuş ya.
aydınlık.
Terbiyesiz.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah
Gecem anam. Hadi yürü eve ya. Aptala bak.
S terbiye önemli.
gelecek kardan aydınlık.
Devam ediyoruz.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Amına kodum atma. Ya sikeceğim artık.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Merhaba. Merhaba. Atar yaptı, atar gider. Şimdi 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 Atıf'ı arayacağım diyeceğim bunları özlenebilir.
Sikeceğim ben olsun terbiyesiz ya. Yok yok ben bu çocuğu sikeceğim en son ya. Yavşağa bak.
Evet Atıf'ı arayacağım, motorla essin bunları.
<laughs> Atıf çok Baba pro.
Arayacağım şimdi, beklesin o. Kim benim bacımı böyle laf edebilir ya? Bir de bunların bir kardeşleri var böyle bebek gibi kız.
Kaşar. Kaşar.
Tam be- bebek zaten de. Çok tatlı bir kız.
Neyse kapat videoyu, eve geldik ya.
Bir de bunlara bak. Anlamadım yani.
Melek kahve çek de çocuklarla biraz oyun oynayalım.
Tamam. Kız isteme var galiba, birisi bembeyaz giymiş.
Derlendim ya.
Hadi bay bay. Bay bay yap.
Bye. Şimdi kahve çek.
Yürü Can Polat. Gidip bir deniz havası alalım.